Evet, gönlümüzün efendisi Assassin's Creed Mir- Mirage Bağdat'ta geçiyor efendim. Evet sevgili YouTube, nasılsın? Umarım keyfin yerindedir. Ee, bugün Assassin's Creed'in e, en sonuncu oyunu iki bin yirmi üçte e, yapılıyor. Gösterime ge- geçiyor. İnşallah ben de bilgisayar açarsa oynayacağım. Yayında oynarım.
Peggy eighteen.
Bilginiz olsun. Seviliyorsunuz. Bir like atmayı, yorum yazmayı unutmazsanız sizleri çok seviyorum diyorum ve geçiyoruz bakalım. Abi adamlar yapmış, harbi yapmış yani oyunu ama
Basim ibn Ishaq, are you ready to be who you once thought you were?
Basamir'in hikayesi bu sefer. Valhalla'dan sonra gelen soyun, en sonki oyun. Artık bunları bölüm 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 yapacaklar. Ubisoft öyle bir karar almış.
Ready to sacrifice everything you held close?
Ubisoft biraz parayı e, sevdiği için böyle her sene bir, bir oyun çıkartacaklarını tahmin ediyorum.
Are you ready to leave your life behind and walk the path of shadows?
Yine aynı taktik. Beklediğim oyunlardan bir tanesi de bu. Ah lan Basamir, ah lan. Aha. Hayda. Bu arada o e, filmi filmini harbi yapamadılar.
Then out of the dark, you will journey to light.
Çok güzel bak. Çok güzel bir senaryosu var ama yapamadılar yani. Yabancılar. Buradan kusura bakmasınlar. Bu benim fikrim.
And from the light, you will return to the dark.
Aa, efsane bir oyun geliyor ya. Aha. Aha. Parmağını mı kesiyorlar?
Never forget the tenets you have sworn to uphold.
Adamlar ama harbi yapıyor yani.
Stay your blade from the flesh of the innocent.
Oyunu harbi yapıyorlar yani.
Hide in plain sight. Never compromise the Brotherhood.
Of. Efsane ya. Assassin's Creed serisine var ya, bayılıyorum ya. Şuna bakar mısın abi? Dövüş mekanikleri falan efsane yani.
Yemezler. <laughs>
From this day forward, you are a hidden one.
Hop. Uy. Evet efendim. Videonun sonuna geldik. Beğenmeyi, like atmayı ve yorum yazmayı unutmazsınız. Beni mutlu edersiniz. Teşekkürler YouTube ailesi. Teşekkürler. iki bin yirmi üçte görüşmek dileğiyle.
Assassin's Creed Mirage, coming twenty twenty-three.
Assassin's Creed Mirage. Assassin's Creed Mirage diyoruz ve geçiyoruz sohbet muhabbetine. Hadi bakalım. Seviliyorsun YouTube.